Sağlık ve bilgi dolu dünyamıza hoş geldiniz. Sağlıklı yaşamın sırları ve ilginç bilgilerle dolu içerikler için abone olmayı unutmayın. Köpeklerin yememesi gereken bazı besinler vardır. Çünkü bu besinler köpek sağlığına zarar verebilir veya toksik olabilir. İşte köpeklerin tüketmemesi gereken bazı besinler. Teobromin içeren çikolata köpekler için toksik olabilir ve kalp ve sinir sistemine zarar verebilir. Kafein, köpeklerde kalp çarpıntısı, titreme ve ölüme neden olabilir. Kahve, çay ve enerji içecekleri gibi kafein içeren ürünlerden uzak tutulmalıdır. Soğan ve sarımsak, allium ailesine ait olan bu sebzeler, köpeklerde kan hücrelerine zarar verebilen sülfür içerir. Alkol köpeklerde ciddi zehirlenmelere neden olabilir. Hatta küçük miktarlarda bile tehlikeli olabilir. Üzüm ve kuru üzüm. Bu meyveler, bazı köpeklerde böbrek yetmezliğine yol açabilen bilinmeyen bir toksin içerebilir. Avokadoda bulunan persin maddesi köpekler için toksik olabilir. Makadamya fıstığı. Bu tür fıstıklar köpeklerde kas ve sinir sistemi sorunlarına neden olabilen bir toksin içerebilir. Süt ve süt ürünleri. Bazı köpekler süt şekerine karşı intolerans gösterebilir. Bu durum sindirim problemlerine ve ishal gibi sorunlara neden olabilir. Aşırı tuz tüketimi köpeklerde tuz zehirlenmesine neden olabilir ve böbrek problemlerine yol açabilir. Ham tavuk ve tavuk kemikleri. Çiğ tavuk, köpeklerde salmonella veya diğer bakteriyel enfeksiyonlara neden olabilir. Ayrıca kırılabilecek küçük kemikler köpeğin boğazına zarar verebilir veya bağırsak tıkanıklığına neden olabilir. Eğer köpeğinizin bir şeyi yediğinden şüpheleniyorsanız veya herhangi bir sağlık sorunu yaşıyorsa, derhal bir veterinerle iletişime geçmek önemlidir. Veterineriniz, köpeğinizin sağlığını değerlendirebilir ve gerekli tedaviyi önerebilir. Sağlık ve doğal beslenme ile ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri yeni videolarımızda görmek dileğiyle, hoşça kalın.